Bugün stüdyomuza gitar stand tasarlayacağız. Intromuz gelsin, hemen ardından videomuza geçelim. Herkese merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan Koçak. Stüdyomda şarkılarımı kaydederken özellikle elektro gitarı kayıt esnasında standından alıp tekrardan nereye koyacağımı bazen şaşırıyordum. Yere koymak durumunda kalıyordum. Aslında standlarım var fakat standlarım yeterli gelmiyordu. Çok fazla gitar var. Yaklaşık bir sekiz dokuz belki ona yakın enstrüman var stüdyomuzda. O yüzden bunların hepsini tek bir yerde toplayabileceğim sekizli ya da dokuzlu bir gitar standı yapmaya karar verdim. Görmüş olduğunuz arka taraftaki bütün akustik panellerin yapım videosunu zaten sizlerle paylaşmıştım. Ve bu süreçteki kullanmış olduğum malzemeler artmıştı. O malzemelerden stüdyomuzdaki ahşap detaylar ve aynı şekilde renk uyumu birbirine uysun diye elimdeki artan malzemeleri kullanarak yepyeni bir gitar standı tasarlayacağım ve yapım sürecini sizlerle paylaşmış olacağım. Haydi bakalım, fazla söze gerek yok, videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar malzemelerimizi depomuzdan seçiyoruz. Ahşaplarımı güzelce seçip çalışacağım alana götürüyorum. Evet dostlar, burada ölçü alıyorum. Gitarımın büyüklüğüne göre burada ölçüp biçip ona göre ayarlıyorum. Bir hizarımız ile kesiyoruz. Parçalarımızı teker teker oluşturuyoruz. Parçalarımız daha pürüzsüz olması için ahşap parçaların hepsini zımparalıyorum dostlar. Standımıza kaç tane gitar sığacağını ölçüyorum ve ona göre ölçülerimi tekrardan almaya başlıyorum. Şimdi matkap ile delik açmaya başlayacağız. O deliklere de gitarımızın sap kısımları girecek.
Her zaman ilk açarken, ilk keserken ve aynı şekilde ilk vidalarken ufak da olsa bir zorluk yaşarız. Sonrası arka arkaya gelir. O yüzden burada da görmüş olduğunuz gibi ilkinde dikkatli bir şekilde yapıyorum. Sonrakiler zaten kendiliğinden akmaya başlıyor. Yuvarlak kısımların kenarlarını hafiften almam gerekiyordu burada. Hizarımız ile ufaktan düzgünleştiriyorum. Şimdi vidalama kısmına geçtik dostlar. Görmüş olduğunuz gibi vidalarımızı dengeli olması için öncelikle ahşaplarımızı yerleştiriyorum. Sonrasında vidalama işlemine geçiyorum. Vidalamadan önce kesinlikle vida deliğini açtıktan sonra vidalama işlemini yapıyorum ki ahşabımız çatlamasın. Burada ise gitarlarımızın ne kadar eğimli bir şekilde duracağını hesaplıyorum. Gitarı birazcık böyle yatık bir şekilde koymamız gerekiyor ki ön tarafa doğru düşmesin. Sağ ayağımızı takmış olduk böylelikle. Şimdi sol ayağımız ve orta kısmındaki arka tarafa gelecek tahtayı da şimdi ölçerek dengeli bir şekilde onun da vidalama işlemini gerçekleştiriyorum. Standımızı sağlamlaştırmak için ekstra vidalar atmaktayım. Sizler de eğer böyle bir proje içerisine kalkışırsanız unutmayın, atmış olduğunuz vidaları kesinlikle sık atmaya çalışın. Çünkü gitarları dayayacak, gitarları dayayacağı için standımızın dayanıklı ve güçlü olması gerekiyor.
Standımızın alt kısmına freni teker takıyorum. İstediğim zaman frenlerini kilitleyebileceğim ve böylelikle hareket etmeyecek. İstediğim zaman da frenini açacağım ve istediğim noktaya çok rahat bir şekilde gitar standını taşıyabileceğim. Gitarımız ahşap yüzeye temas ettiği zaman gitarlarımız çizilmesin diye yumuşak bir malzeme yapıştırıyorum. O malzeme gitarlarımızı hem kaydırmayacak hem de ahşaba değdiği takdirde ahşap gitarımızın yüzeyini çizmeyecek. Bu stand şarkı kayıtlarımızda ve aynı şekilde üretim esnasında bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Çok rahat bir şekilde enstrümanlara ulaşabileceğiz ve aynı şekilde bu enstrümanlarımızı sağlıklı bir şekilde koruyabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kilitliyorum ve arka tarafa veya sağa sola gitmesini böylelikle engellemiş oluyorum. Gitarlarımı böylelikle yerleştiriyorum. Enstrümanları yerleştirdiğimiz takdirde toplamda dokuz tane enstrümanı alabilecek düzeyde bir gitar standımız artık hazır. Stüdyomdaki akustik panellerle uyumlu bir yapıda oldu. Kenar kısımları ahşap olduğu için normalde satın da alabilirdim ama stüdyodaki tasarım diline aykırı olmaması için standımı kendim üretmek istedim ve bunu da bu şekilde kayda almak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, alt tarafa yorumlarınızı bırakmayı unutmayın dostlar. Kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle dostlar. Ben Furkan Koçak. Kendinize iyi bakın. Sanatta kalınız efendim.